Tabii Erzurumspor'a geldiğim günden beri 7 yıl boyunca büyük destekler verdik. Fakat bu sezon sanki bizim bir mecburiyetimiz varmış, mecburmuşuz Erzurumspor'a destek vermeye. Birileri eleştirmeye başladı. Biz yeter dedim. O halde geçen yıldan itibaren bunu zaten demiştim. Ben artık üst yapıyla değil altyapıyla uğraşacağız. Şimdi bu sene altyapıyı da yine serbest bırakıyorum. Biz ilgi duyan arkadaşlarımız gelsinler mevcut haliyle. Zaten benim şu anda şeyle ilgili bir yetkim yok. Kulüple ilgili, kulüp derneğiyle ilgili gelsinler, üstlensinler. Hem daha güzel imkanlar sunsunlar. Görelim bakalım kim ne yapacak. Ama bizim bu kulübe yapmış olduğumuz destekler, manevi ve fiziki desteklerin ne kadar olduğunu inşallah arkadan hep beraber göreceğiz. Çünkü bazı zaman insanlar yaşadıkları nimetin kıymetini bilmezler. Ne kadar onlara bir hizmet sunduğumuzun farkında değiller. Yıllarca bu takım hep amatöre düşmüş, 3. ligde kalmış. 20 yıl hasret çekmişler. Biz peş peşe 3. ligden alarak Süper Lig'e taşıdık. Velev ki 1. ligde bile olsak buna çok büyük başarı. Biz mahalle takımlarıyla maç yapıyorduk. O hevesli olan arkadaşlarımız gelsinler, üstlensinler. Biraz da biz onları izleyelim bakalım. Ne yapabilecekler hep beraber görelim. O ismi oradan çıkartacağız. Artık Büyükşehir Belediye ünvanı olmaması daha doğru olanı ve kongre kararında artık şu andaki yönetim bunu arkadaşlar mutlaka değerlendirirler kanaatindeyim. Şimdi hevesli olanları görmek istiyoruz. Gelsinler bakalım. Bir takım idare etmek, takıma başarı sağlamak nedir? Hep beraber göreceğiz.